Merhaba arkadaşlar, selamlar. Ben Fujifilm Türkiye Adana mağazadan Ozan Aydemir. Bugün sizlerle beraber ekranda da gördüğünüz gibi Godox marka ışığımızın L D X modellerini inceleyeceğiz. Bu ışık modellerimizin isimleri L D X elli B, L D X yüz B, L D X elli R ve L D X yüz R. Bu modellerin ikisinin ayıran en büyük özellik tabii ki R G B olması ve bicolor olması. Şu an tam çaprazımda olan model L D X yüz R, R G B model. Önümde olan ise ise bunun küçüğü L D X elli R. Godox Lighting App üzerinden ışığı şu an bizim yaptığımız gibi, Necati'nin şu an kullandığı gibi kontrol edip istediğiniz alanda, istediğiniz yerde dokunmadan bütün ayarlarını değiştirerek ve ayrıca Godox Lighting App'in içinde hazır ayar koyarak, atıyorum background ışığı ayarını yapıp sadece ona tıklayıp o sekansı açabilirsiniz. Veyahut öndeki bir ışıkken, öndeki ışık ve anahtar ışıkken ki kullandığınız ayarı kaydedip kullanabilirsiniz. Şu anda ışığımız yüzde bir de arkamızdaki fonu, gri fonu, e, yeşile boyayan, sol tarafımda Amaran üç yüz R G B, sağ tarafımda Godox L D yetmiş beş R var. Yani şimdi mesela bunu yüzde yüz çevir, yüzde yüze getirip kırmızı iken tam arkaya çevireceğim. Yeşildeki farkı görün. Hiçbir ışık kapatmadan. yüzde yüz yap. Tamamen arkayı turuncu yapıyor. yüzde yüz. Şu an gücü yüzde yüz. Yani herhangi başka bir ışık açmıyoruz. yüzde yüz bunda şu an. Ki bu ışığımızın fiyatını düşündüğümüzde, arkadaki ışıkların da gücünü düşündüğümüzde, tabii ki arkadaki ışıklar yüzde yüz açık değil. Daha çok patlamasın diye arka tarafımız. Ama ona rağmen fiyat performans ürünü olarak çok başarılı bir ürünümüz. L D X modelimizde diğer ışıklarımızda olduğumuz gibi ışık efektleri bulunmakta. R G B modelimizde on dört tane, e, efekt var. Haliyle R G B olduğu için. Bicolor modelimizde ise on bir adet var. Dahil olarak yanında ışığımızın bu kalın difüzör geliyor. Şu anda çok güçlü olarak gözüküyor ama şu an ışığımız yüzde birde. Bir güçlendirebilirsek mesela tam güç verelim mesela. Şu an yüzde yüz tam. Aynen. Şu an tamamen patlatıyor görüntüyü. Bu da, e, bu şekilde olduğu halde, yani şu anda ışıklı siz bayağı yoğun görüyorsunuz ama ışığın önünde çok büyük bir difüzör var. Gördüğümüz gibi yani L E D'i neredeyse hiç göstermeyen, e, baktığınızda gözükmeyen, arkayı göstermeyen kalın bir difüzörü var. Bu difüzörü isterseniz kaldırabilirsiniz. Bazı kişiler biliyorsunuz ışığı kullanırken difüzörü değil, daha sert ışık istiyor, daha yansıyan ışık istiyor. Şu an bu tarafında gördüğünüz gibi ışığın çok daha yansıdığını görmek istiyor. Özellikle, e, mesela makyaj çeken, makyaj fotoğrafı ve makyaj videosu çeken kişiler o yansımayı çok görmek istiyor. Veyahut detay görmek isteyen, estetik, e, o estetik farkı görmek isteyen, burundaki ya da çenedeki, e, çizgileri görmek isteyen kişiler bazen sert ışık istiyor. Dilerseniz difüzörünü kaldırabilirsiniz ama bandor dediğim gibi harici satılmakta. Bandoru harici olarak alıp takabilirsiniz. Bandorun da kullanım alanı dediğim gibi farklı. Mesela şu anda Işığı tamamen yönlendirip o yüzde biri bile kısabiliyorsunuz. Işığın yönünü ve ışığın yönündeki o dağılımı değiştirebiliyorsunuz. Yani çok çeşitli alanlarda kullanılabilir. Işığımız bu arada üzerinde dahili bir fanı bulunmamakta. Soğutma tamamen metal gövde olduğu için çok kolaylıkla yapıyor ve bu sayede ses çıkmadığı için dediğim gibi çok çeşitli alanlarda, geniş alanlarda kullanılabilir. Ses çıkarmaması, fan olmaması, sinema sektöründe de, reklam sektöründe de, mikrofonun hassasiyetin yoğun olduğu yerlerde de, etkinlikte de veyahut küçük etkinlik videoları veya reklam videolarında çekmeye gittiğimizde de kullanabileceğimiz bir ışık. Dilerseniz L D X modelimizin elli R'ını açaraktan da kutu içeriğini görmüş olalım. Çantamızın içinden ışığımız böyle çıkarttıktan sonra içeriği böyle. Sol tarafta direkt bir adet power kablosu ve adaptörü beraberinde. Aynı şekilde bunu ışık ayağımıza bağlamamız için bir kemer ve sonrasında da içinde tekrardan o kemere ç-, takıp, e, ışık ayağına bağlamamızı sağlayacak çelikten çıkmakta. Ayrıca harici bir tane daha difüzör çıkmakta. Bu difüzör diğer dahil olan difüzörden daha kalın, daha sert. E, bu sayede ışık biraz daha, e, yumuşak ve daha homojen gitmesini sağlıyor. Diğeri daha, e, arkasını gösterebilen bir, e, difüzör. E, o ışığı biraz daha sert gönderiyor. Işığımızın difüzörünü kilitledim. Çıkmadı. üç yüz altmış dönüyor. Bu sayede ters takabiliyorsunuz ışığı. Bu bölümde ise dimerleri var. Güç, güç dimeri, ışığın gücünü ve Kelvin'i değiştirdiğimiz dimerler. Efekt tuşu, Wi-Fi ve kilit tuşu, tuş kilidi tuşları var. Aşağıda da on-off tuşu iki adet bulunmakta. Birisi bataryalı on-off tuşu, bir tane, bir tanesi de prizli ba-, tu-, on-off tuşu. Bir tane N P batarya taktığımızda, e, prize gerek duymadan mobil bir şekilde bunu kullanabiliyoruz, bu ışığımızı. Şuradaki kilit bölümlerinden açtığımızda difüzör çıkarabiliyoruz. Direkt ledler duruyor. Aynı şekilde o kilitleri açtığımızda da hem difüzörümüzü koyuyoruz hem de bandorumuzu, harici olarak satın aldığımız bandorumuzu o kilitler açıkken takıyoruz ve kapattığımızda bandor bu sayede güvenli bir şekilde üstünde kalıyor. Oldukça ince bir ışık. Dediğimiz gibi fan yok. Tamamen demir olduğu için demir soğutmayla sağlıklı bir şekilde çalışmakta. Bugün beraber Godox, e, markamızın ışığı olan L D X modeli, fiyat performans ışığı olan L D X modelini inceledik beraber. E, bu ışıkları showroomlara giderek, e, deneyimleyebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.